Herkese merhaba. Bugün cilt toniklemenin öneminden bahsedeceğim size. Nasıl cilt tonikleyebiliriz? Cilt toniklemenin faydaları neler? Bunları söyleyeceğim. Cilt tonikleme öncelikle çok önemli. Cildinizi temizledikten sonra kullanılan ürünle cildinizi tonikliyorsunuz. Ve cilt tonikleme cildin pH dengesini ve gözeneklerin sıkışmasına yardımcı oluyor. Tonikler ciltte kalan fazla yağı, kiri ve makyaj kalıntılarını temizleyerek cildi ferahlatır. Aynı zamanda cilt tipine uygun içeriklerle pekiştirildiğinde cildi ferahlatır ve nem kazandırır. Özellikle bu çok önemli. Cilt görünümünü sıkılaştırmaya ve gözeneklerin kapanmasına yardımcı olur. Gözeneklerin açılmasına yardımcı olur. Cildinizi yüzünüze yoga yapar gibi cildinizi tonikleyeceksiniz arkadaşlar. Yaptığım tek şey bu. Cilt yüz yogası yapar gibi cildinizi tonikleyeceksiniz. Bu şekilde. Cilt tipine uygun toniği nasıl seçebiliriz? Cildiniz yağlı mı, karma mı, kuru mu? Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Cilt tipinizi belirledikten sonra yağlı ciltler için özel, kuru ciltler için özel ve karma ciltler için özel olan toniklerden seçebilirsiniz cildinize. Örneğin kuru ve hassas ciltler için aloe vera içeren, gül suyu içeren tonikler cildi yatıştırır. Cildin yatışmasına yardımcı olur. Mesela benim cildim karma. Ben karmaya uygun bir tonik kullanıyorum. Karma ciltler için de karma cildi destekleyici tonikler özellikle de kalamanta içeren olabilir. Ben kullandığım tonik reklam değildir. Nivea'nın toniğini kullanıyorum. Reklam değildir. Bunu özellikle söylüyorum. Çok çok iyi geliyor cildime. Cildimi ferahlatıyor. Gayet güzel. Ardından nemlendiricimi sürüyorum. Gördüğünüz gibi cildimde hiçbir botoks falan yok. Doğru uygulama. Tonik nasıl uygulanır peki? Pamuğunuzu ufak bir pamuk alarak döküyorsunuz toniği üzerine ve cildinize dengeli bir şekilde yüz yogası yapar gibi bu şekilde cildinize uyguluyorsunuz arkadaşlar. Cildinizin sıkılaşmasına, gözeneklerinizin açılmasına son derece yardımcı oluyor bu uygulama. Tonik kullanımına özen gösterin. Cildiniz için bunu söylüyorum. Tonik kullanımı çok önemli. Cildinizi temizledikten sonra toniğinizi kullanıyorsunuz mutlaka.